Mehmet abi varovasını da veriyor, şerbetini de veriyor.
Bu çıtayı almam gerekmiyor mu benim? Şunu.
Bu, bilmiyorum abi, son şeyine bakalım. Bak diyorsan bakalım şu son ikiye. Eğer yavru yoksa bir önce iki tanesinde alabilirsin. Sıkıştırırsan iyi olur.
Burada arı yok.
Şöyle.
Bal da var bunda.
Tamam, balı var. Orada da bal var. Arısı da güzel. Orada yavru var. Anar da orada geziyor abi. Şu ikide iki de pardon.
Görüküyor mu?
Şurada geziyor bak şurada.
Görüküyor mu?
He, ben gördüm oradan arıyı.
Bu kalsın, idare eder mi?
He, o kalsın abi. İşte alacaksan şu öbür en sona bakacaksın. Burada çünkü yavru var artık.
Şimdi uğraşamam onunla ya.
He. Yani alacaksanız arkadaşlar bu şekilde düşünün. Öbür tarafta en başa gidin. Depoya yani.
Mustafa nereye gidiyorsun?
<clears throat>
Ha, geçerken gidelim. Şey, ben bunu yaptım mı ya?
Yaptın yaptın. Dediğim gibi depodan alacaksınız. O şekilde sıkıştıracaksınız. Arıların yavru attığı yerden değil.
Orada daha boş diyor.
Tabii öbür taraf daha boş oluyor abi. Orada bazen çıta bomboş oluyor.
Bal da olabilir orada.
Evet.
Bal da oluyor.
Köşede mi?
Ha.
Orayı mı al diyorsun?
Evet abi, yani şimdi <clears throat> son çıta güzel ballı arılı.
Oradan bir bakın diyor da. Buradan almak da kolay oluyor da.
Hı.
Bir öncekinde yavru var.
Hmm.
E şimdi en baştaki çıta boş zaten.
Onu al diyorsun.
E onu al yani. Orada yavru da yoktur. İstersen aç bak yani, dene.
Şimdi
Öyle olur genelde.
bu arkadaş burada arı yavru atayım. Yok. Ha, ben bunu beyaz vermişim zaten. Bu da çıtı aşağı düşmüş.
Tutayım abi, sen rahat al öbürünü.
Koyun oraya.
Oho, yavrunun güzelliğine bak. Evet, bu oğuldan geldiği için böyle arkadaşlar çıta terlemiş.
Ben telledim oraya. Kovanın kapağından kopardım, buraya telledim. Koy bakalım oraya.
Ne, bunu mu koyayım?
Şunu koy.
Şimdi ana arı bakıyoruz. Hani hangisinin anasını alsak da öbür tarafa versek diye düşünüyoruz. Ama bir türlü karar veremiyoruz. Hiçbirinden vazgeçemiyoruz anaların.
Ha.
Vallahi bu çıtanın yavrusu çok güzel abi onun. Bunun nasıl?
Bakacağız yine.
Evet. Güzel.
Ya güzel hem açık bak atıp dur.
Ana arı da orada.
Burada mı arı?
Ha, şurada abi. Hem karniyol ve İtalyanla çiftleşmiş gibi böyle karniyol şey güzel yani.
Güzel değil mi arı?
Hı.
Genç değil mi?
Genç güzel o.
Ha, bu zayıf işte bak.
Bak buraya. Buna bak.
Zayıf. Zayıf diyorsun da 3 de güzel abi sen. <laughs> Senin bu zayıf dediğin <laughs> yani gayet güzel yani.
Başka da çarem. Başka da çarem yok.
Açele. <clears throat> Bir şeyine bakalım, yumurta durumuna.
İki çıta desem olacak mı? Bunu sayma.
Şimdi bu tür şeylerde Mehmet abi bak, bunun anası zayıf.
Ama burada da bak.
Arkadaşlar parlıyor ama bak hep bal atmış.
Hı?
Yani gelen şerbeti, nektarı yavrunun çıktığı yere şey yapmış, atmış.
Hayır, bunda varova mı var?
Burası zayıf. Yok yok, varova yok.
Şuraya çökük değil mi bu şeyler?
Onu demiyorum. Yok değil abi.
Değil mi?
Değil değil. İnceltmiş, çıkacak herhalde oradan. Ölmüş mü?
Sen değil değil ben.
Bak ölmüş.
Bak ölmüş. Bu arada bir sıkıntı var.
Kıpırdamıyor çünkü hiç. Sen onu şey yap abi.
Hepsi çökük baksana ya.
Bak.
Bak bu da çökük.
He, o çökmüş. O belli bak. O çökmüş. Aynen o çökmüş.
Bu da öyle. Bu da öyle.
Nasıl da hemen fark etti, görüyor musun? Ben de şuradaki şeylerden fark ettim biz şey olduğunu, yavru atmadığını.
İşte bir çöp. Bir çöp. Şurada bir çöp var.
Al abi sana. Al sana çöp vereyim.
Ya hepsi çökük bunun ya.
Evet. Ölmüş. Bak kanadı yok.
Öyle değil mi?
Evet abi, kanadı yok onun.
Var olabilir. Bak mı var hali ya?
Tam böyle şey zaman demek ki abi. Varroa zamanında içinde kalmış.
Var olabilir bu.
Şu sıralara bakalım. Ya şimdi kötü arının da anasını o 7 çıtalık arıya vermek de uygun olmaz. Bir de o var. Ana kötüyse zaten oraya vermene gerek yok.
Canım şimdi ana kötü değil ki. Ya hastalık var ya da varova var. Ananın kötülüğünden değil o. Hastalık var. Bak burada güzel.
İşte ana geziyor bak burada. Ana arımız geziyor, karnıyor.
Anlıyor musun?
Sen dediğin gibi bak genelde hep senin dediğin şekilde çökük abi.
Bunlar da mı çöktü ya?
Hı hı. Bak şuradan da mesela al şeyi kullan. Bir tanesini dene çöpünü.
Çöpü attık herhalde ya.
Attın mı? Al bir tane daha vereyim. Yani belki yeni kapandı. İçine de olgunlaşacak.
Bu da öyle bak. Ölmüş bu da.
Morarmış mı?
Ölmüş.
Sıkıntı ya tüh.
Hepsi bak bak. Bu da öyle. Mısır'ın arılarına.
Sen bunu inceliğinden dolayı mı şey yaptın, şüphelendin?
Yok şey çökük gördüm şeyler.
Çökmüş oldu değil mi?
Hiç sağlam araya rastlamadım bak. Bu arı çok tehlikeli ya.
Morarmış abi. Evet, morarmış.
Yavru çürüm bu.
Abi olabilir.
Arkadaş.
Yavru çürüğüne dönecek.
Ama neden?
İçinde çürüyecek bu. Yavru çürüğü olacak yani belli.
Ya bunun beyinle hastalığı gider mi oraya?
Gider. Niye gitmesin?
Gitmez diyorlar ya.
İşte o konuda bir şey diyemem abi.
Bu arı olmaz.
Çünkü yani bazen bakıyorsun iyileşiyor, bazen bakıyorsun hiçbir şey olmuyor abi. Çöküp gidiyor.
Baksana ya, hiç düzgün şey yok. Yumurta yok. Hepsi çöp.
O şeyden belliydi abi zaten. Şu tarafına şey atmıştı ya, şerbet.
Bu iyi herhalde. Bu sağlam değil mi ya?
He bak o sağlam gibi. O sağlam gibi. Bal atmasından belli abi.
Bu sağlam iyi.
Yavru atacağı yere bal atmış.
Niye yapıyor onu?
İşte hani anada bir sıkıntı var. O da beyaz.
Bunu ha?
Elleme bakalım. Dursun. Bak öbür çıtaya bakalım.
Hemen.
Şu öbür çıtaya bakalım. Bunda ne var?
Onda yoktur yavru ya.
Hayır, onda daha çürüğü var mı? Onu diyorum yani. Daha çökük göz var mı?
Yavru yoktur onda ya. İşte hep çürük baksana. Bu sağlam. Bu da sağlam. Şu çürük de var ama çıkmayacak mı ya?
Çık bakalım. Çıkar bakalım. Bunun dili dışarıda.
Ölü değil mi bu da? Kanadı ne bunun? Kanatsız.
Vallahi şey yani böyle cansız duruyor. Hiç şey yok.
Ölü herhalde ya. Kanatsız bu da.
Yani erken mi açtı diyeceğim. Daha olgunlaşmadan.
Yok. Bu ara hasta.
Şuna da bakacağım abi. Bir bakalım ona da.
Bu ara hasta.
<clears throat> Evet, bunun anasını alıp oraya verelim mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ama kandırmaçlı yazmayın. Yani başkalarını işte ben kötü yazayım da yapsınlar onlar zarar etsin diye düşünüp yapmayın sakın. Biliyorsanız yazın.
Mustafa duman nerede?
İnsanlara yanlış bilgi vermeyin yani.
Ben oraya körük boşalttım. Duman yapayım.
Ya şöyle baktığın zaman abi de şey yok ha, kanatsız arı yok ha.
Aşağı yukarı dağıt arıları.
Mehmet abi kanatsız arın da yok.
Yok. Niye böyle o? Burada yavru var bak.
Yani
Çöpü gene attım herhalde ben ya. Buraya kuma akmaz.
Attın sen çöp.
çok büyük.
Bu kalınsa ince bir şey yok.
Öyle mi?
Çok büyük o.
İnce bir çıkmış.
Şöyle çıkmak üzere olan olsa bir tane. Gitti çöküyor buldu işte. Abi sanki o daha duruyor gibi ya.
Hı? Bunlar sağlam değil mi ya?
Beyaz beyaz. Beyaz beyaz. Valla sağlam gibi abi, elleme.
Sağlam değil mi bunlar?
Sağlam beyaz onlar canım.
Hah, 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 dur çıkıyor bak. Hah, işte çıkıyor bak.
Hani? Ha.
Al yanındakinde bak, görüyor musun? Delik var yanında.
Bu var ama
Genelde varroa çıkıyor abi. Açar bak istersen onlara da, sen bilirsin ama ondan çıkıyor bak. Hatta yardımcı olalım ona, bakalım kanadı var mı? Ne dersin?
nasıl yardım edeceğiz ha?
Yani yandan bir yerden yırt çıksın.
Bıçağın ucunla yırt.
Şöyle kenardan kenardan rahat çıksın hemen yani.
Dur bak.
Başında beklemeyelim diye söylüyorum.
Ama bu da çıkıyor. Öbürü de çıkıyor.
Öbürü de çıkıyor, işte çıkıyor.
Heh. Ha, çıksın bakalım. Bak mesela senin şeyine göre şurada çökük abi. İstersen elleme, bunu biraz takip et ya.
Bir de mi?
İyi. Diğerlerini elleme abi. Belki daha olgunlaşacak. Ama şuna bakabilirsin. Bak şu var ya, şu delikliydi. Ha, o delikliydi abi.
Şu da öyle.
Ha, o da delikli, o delikli. O delikli abi, evet.
Şu ölü mü?
Bilmiyorum ki. Delik vardı onda. Yo, yaşıyor. Çok az kıpırdıyor ama çok az kıpırdadı.
Yaşıyor değil mi?
Bu da çıkacak galiba.
Hı.
Eğer ki onda şey varsa kanatsızdır. Varova varsa. Yo.
Daha olgunlaşmamış ama.
Olgunlaşmamış.
Varova da göremedik.
Elleme sen bu kovanı.
Varova da göremedik ya.
İşte varova yok. Bir. Biraz çöküklük var.
Allah Allah. Ne yapacağız bunu?
Evet, fikirlerinizi yazın. Ama düzgün fikir yazın arkadaşlar. Kimseleri yanıltmayın ha. Ve benim burada söylediğim şeylere de %100 inanmayın. Belki ben de yanlış bir bilgi veriyor olabilirim. Eski bir bilgidir benimki. Sadece değerlendirin söylediklerimi. Evet, ne yapacağız? Birinci seçenek. Buradan ana arıyı alırız, oraya veririz. İkincisi, ana arıda bir hastalık varsa oraya bulaştırırsın. Böyle bir seçenek de var.
Anarıda da hastalık geçmez diyorlar.
Sıkıntı.
Bir de öyle seçenek var.
Evet.
Geçmez mi bunlar ya?
Burada bırakırsak belki bu hastalık devam ederse varova yok ama nedense çökük şeyler var. Gözler çökük biraz.
Varova hiç göremedik ya.
Şimdi ne yapacağımıza karar veremedik. Düşüneceğiz. Siz de yorumlara yazarsınız. Hangisi daha iyi olabilir? Dediğim gibi yani aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık hesabı. Onda sanki hastalık var gibi. Şimdi o ana arıyı da alıp güçlü kovana verirsen hastalığı oraya bulaştırmış olabilirsin. Öbüründe de ana arı yeni çiftleşmiş gelmiş. Yumurtasını atmış. Kapalısı var. 3 çıtalı güzel, hoşuna gitti. Onu da vermek istemiyor. Bakacağız. Artık kendisi karar verecek.
Karar hangisi da çiftleşen şuydu. Bunu versek ende arı ne olur? Antibiyotik falan versem
Yok abi, antibiyotik değil. Ya şimdi bundaki şey hani hastalık varsa şüphesi.
yavru şöyle değil mi?
İşte hastalık yok, yavru çürüğü değil daha.
Değil mi?
Değil.
E ne o, ne ölmüş onu?
Ya ölmüş işte, hastalanmış ama yavru çürüğüne dönecek. Daha dönmemiş. O içinde kapalı da çürüyecek, ondan sonra yavru çürüğüne dönecek. İşte onda hastalık varsa taşırsın. O yüzden riskli. Yani sana kalmış.